Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir çörek otlu kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Öncelikle 125 gram tereyağımı karıştırma kabıma alıyorum. İyice yumuşamış olması lazım tereyağının. 2 tane yumurtam var. Bir tanesinin sarısını ayırıyorum üzerine sürmek için. Yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 3 yemek kaşığı toz şeker. 3 yemek kaşığı çörek otu. Ve 1 tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum. Bütün malzemeleri iyice bir karıştırıyorum. Ve sonrasında unumu ilave ediyorum. Her defasında karıştırıyorum. Sonra tekrardan unu ekliyorum. Bir paket kabartma tozumu da ekliyorum. Bununla beraber toplamda 4 su bardağı un eklemiş oldum. Biraz yumuşak olduğu için 2 yemek kaşığı un daha ekliyorum. Şöyle kulak memesi yumuşaklığında olunca hamurumun üzerini kapatıp yarım saat buzdolabında dinlendiriyorum. Hamurumun açarken yapışmaması için iki yağlı kağıt arasına koyup öyle açıyorum. Bu hamurdan toplamda 2 tepsi kurabiye çıkıyor. İlk tepsiyi biraz ince açtığım için ikinci tepsiyi biraz daha kalın açıyorum. Çok ince açarsanız kurabiyeleriniz çok kuru olur. Bu arada fırınımı açtım. 180 dereceye ayarladım. Sıcak fırına vereceğim hamurlarımı. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısından sürüyorum.
Çatalla üzerini çiziyorum. Umarım tarifimi denedikten sonra beğenirsiniz. Beğen butonuna dokunmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.